ne bir şey dayandı. Ama çok verimli bir program oldu. Ee, üstadım dedi ki, üstadım dedi ki, bayağı çok notum var çünkü. Çünkü kitaplaştıracağız bu notları daha sonra. Yani bu satır başları kitaplaşacak. Bütün programımız kitaplaşacak. Ee, kalpakla girdik konuya bu akşam. Ee, kalpağın en büyük özelliği yatık konmaz. Her zaman dik durur. Sebebi de çünkü kalpak kimseye eğilmez. Ve diğer kalpağın özelliklerini sıraladı. Her programda üstadımdan kalpakla ilgili böyle güzel şifreler, birer ikişer şifre almaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Kutul Amare zaferini hiç kimsenin anmadığını, anlı şanlı televizyon kanallarının dahi ve milliyetçi olduğu söylenen çevrelerin ve partilerin dahi, partiler kısmını ben ekliyorum, hiç kimsenin Kutul Amare zaferini hiç kimsenin anmadığını söz etti.